Kanka başladı.
Çekim başladı mı?
Bro Sef.
Çekim başladı mı?
Başladı.
Şunda
Dungeon da başlamış.
aynen 70 milyonla şey miyiz?
Her zaman gibi.
Bizi mi izliyor?
Bilmiyorum, Orkun'la falan girdiğim zaman Orkun espri yapıyordu. Sen de yapacak mısın?
Bilmem. Kanka bu çok ciddi yani şu anda. Level 100 follower gelecek.
Hızlı mı kesmen gerekiyor?
Bilmiyorum. <laughs> Ama yani ne kadar hızlı o kadar iyi. Ya şeyi okudum çünkü interneti falan. Bazen quest'i alıyorsunuz. Quest'i yapmaya gidiyorsunuz. Geri geldiğinizde gitmiş oluyor falan diyor. Gibi bir şey okudum.
Ha, çok random yani.
Yani o yüzden emin değilim. Şimdi adam giderse patlar yani.
Grup dağıldı ya. AQ ama kesebilirdik. Çıkıldı.
İnş canım ya.
Alp, sen miydin bana arena teklif eden?
Ha, aynen.
Cıbıldak. Ben çok kötüyüm ya.
Arena mı?
Genel olarak şu anda da heal bilir beni Hakan.
Şunu oyunu.
Aran kötü değil de ciğeri kötü şu anda. Bize bir adamlar geldi abi <laughs> arenada.
Benim PP yok zaten şu anda.
Yok ya, gelenlerin de yoktu yani. <laughs> Haftalık capledik mi biz Alp?
Kepledik. Seni bilmiyorum da ben kepledim. Sen de keplemişsin.
Bakayım. Aynen.
Aşağı kepini almam şu an.
Caplemişim. 1700 zaten.
Abi bir tane back bulsam ben de 603 604 falan olacak. 604.
Apexis kristalin varsa alabiliyorsun Apexis'le.
Şeye harcadım, ring'e harcadım.
4000 mi? 3000 mi? 4000 mi ne şu anda? Apexis'le alabiliyorsun ama.
Çok acayip olmuş healer şamanlar.
AQ bendeki trinket'in aynısını verdi lan şey. <laughs> Giyemiyorum unique equipped olduğu için. Vakit ya, o kadar da heyecanlanmıştım.
Şey ne denir Hakan?
Hı.
PvP'de çok güzel bir skill'in var mananın gitmemesi için böyle. Hem de adama böyle critli mritli lava burst'e benzeyen bir büyü. Elemental Blast diye.
Ee,
Onu PvE'de de yapabiliyorsun. Arada bir şey yaptığın zaman sana 1000 spirit veriyor.
Hı hı. Anladım.
5 saniyeliğine.
Peki. Ama onu almıyor musun?
Ya şu anda alıyorsun çünkü spirit lazım hayvan gibi.
Spirit.
İleride almazsın çünkü hayvan gibi spamlarsın aynen.
Çünkü gerek Spirit'in olacak.
Ama şu anda sanki manam bitecek gibi gözükmüyor. Hiç mesela
Raid de bitiyor ya.
Raid'de zaten bunu yapacak zamanın kalmaz.
Biz
Heal dışında bir şey castleyemiyorsun.
bir tane atarsın canım cast.
Abi ben heal yetmiyor.
Bizim geçen gün şey Alp bitiyordu değil mi milletin? Bittiydi falan, böyle bir şeylerini falan değiştirdiler sonra.
Neyi? Ne bitti? Demedim.
Healer'ların manası bitmedi mi?
Aa, bitiyordu ya. Aynen. Ama sıkıldı ya, ama DPS'imiz düşük diye de çekmiş olabilir.
Aynen, DPS çok düş abi ama <laughs> Enrage'e götürdük la boss'u.
Aa.
Aynen.
Şey, ikinci dörtlüye başlamış mıydık? Değil mi? İkinciyi kırmıştık. Hani tekrar dört tane çıkmıştı.
Herhalde.
Abi Baran bir görsen bir DPS'ler var. Şaka gibi yani.
Bak Türk.
Bu adamlar vurmuyor mu diyorsun?
Şey gibi işte. Orkun gibi. Şey.
Kanka Orkun bu videoyu izlemeyecek mi? <laughs>
Aa yo, onu söylerim. DPS falan iyi adamın. Rotasyonu falan biliyor da. Şey. Ölüyor fighting yarısında.
Evet, burada da bir tane Death Hammer diye bir adam var. 5 kere combat res attık adama. Hepsinde tekrar öldü ya adam. <laughs> Çok komik. Arda isyanlarda falan böyle niye sürekli bu adama combat res atıyoruz falan diyor.
Sen peki bunu biliyor musun? Bu özelliğim benim.
Köpek olma mı? Evet.
Combat dışında %90 speed.
Vay, neymiş kardeş o?
İşte köpek oldum. Buff gelmiş.
Can't be used in arenas.
Of course.
Yani.
Tabii canım o. Zaten minor glyph bir işe yaramıyor.
Ha.
Minor glyph'te sadece bak şu işime yarıyor. Şeyde, arenada mantıklı.
Tamam sonra yaparız ya. Şu bitsin.
Hayır, tıklayacaksın.
Köpek gibi tıklayacaksın.
Bak bak al.
Ugh. Where am I? Wait. It's coming back to me. <laughs> İnen var mı aşağı, biri indi mi? Lütfen indi de.
Biri indi, biri indi, tank indi.
This is Upper Black Rock Spire. Ayo. This is Black Rock Spire. We're here to vanquish evil and get me some much needed loot.
Şey mi?
Aa.
Hero.
<laughs>
<laughs> Get me some much needed.
Aynen. Şeyi alınca da, loot'unu alınca da ah, my devout shoulders. <laughs> Aa, çok iyi adam ya. Of, gene mi ya? Kaç kere atacak bunu?
Ne deseydiniz ben hallerdim.
Çok damage reduction'ı çok fazla. Mesela bunun şeyinde Baran, challenge modunda şu etraftaki orblar var ya, 3 katı daha hızlı gidiyor ve değdiğin an yarı canını götürüyor falan.
Aha.
Bayağı zor.
Onları yapan adamın işi o, benim işim değil.
Item düştü.
Ha bana düşsün ya.
Ben bunu disenchant edeceğim şimdi.
Back lazım bana da.
Oğlum şu an bayağı OP bir gruba girdim. Aa şey dışında. Evet.
Ah, my devout shoulders.
Alp healer durumu nasıl? Klanda.
Anda healer durumu bilmiyorum ki ben.
Healer'lar kötü değil bence. Tank çok fazla tankımız var. O yüzden sorun çıkıyor. Guild Leader tankmış falan ama ondan daha iyi tanklayanlar var. O yüzden DPS geliyor ve yapamıyor falan. Arda DPS gear kastı. <laughs> Çünkü onu tanklattırmıyorlar. Düşün, adam seneler boyunca DPS oynamamış. Gitti gear'ını kastı. Herkes yani çoğu kişiden çok vuruyor.
Bu kadar kötü yani.
Çok kötü DPS'ler var ya. Bir tane yani rogue'lar, warrior'lar, şamanlar tanktan çok az biraz daha fazla vuruyorlar yani.
Abi ama öyle oluyormuş zaten.
Yok abi, şu anda mu anda yok yani. Her klasın en çok vuran, ne bileyim, Warrior'ın bir tane eleman var. Gawain diye. Adam prot giriyor, çatır çutur vuruyor. Ha, top DPS değil eyvallah. Ama yani tankın azıcık üzerinde değil yani. Bayağı yukarılarda, anlatabildim mi? Yani attığın yani bilmiyorum. Belki rotation'larını yanlış biliyorlar da olmuyordur falan.
Ya ben bugün bir şey yaptım sabah işte şeyle Melih miydi neydi çocuğun adı?
Melih, bizim Melih.
Index.html ile muhabbet ediyorduk. Diğer çocuklar geldi falan.
Hı.
Bayağı insanlara şey yapıyorlar.
Ne?
Gel abi oynarsın ya ne olacak falan hani.
Hı.
İnsanlar böyle seçilmiş elit böyle application'da gelmiş insanlar değil.
Aynen.
Ama şimdi mesela pazartesi günkü raid'e Gear Score şey koydular.
Gear Score şeyi olsa ne olur abi?
Bak, bak onun sınırını koydular.
Gear Score'la şeyin olmayacağını
Şimdi şey olacak. Bir sonrakinde biz bunu boss'u hani gene kesemezsek belli bir DPS'in üzerindeki arkadaşlar gelebilecek falan yapacaklar yani.
abi öyle değil ya. Adamlara yazdırırsın ciddi insanlara. Application zaten ciddi yazan adamlar gelir oynar. Böyle tanıdık Türksün gel abi diye bir mantık yok.
Değil mi?
Ben Lich King'de öyle ilk guild'ıma öyle girmiştim. <laughs> Beni biraz kasmışlardı.
Değil mi? Tribal mı diyorsun?
Tribal'dan önceki vardı ya bir tane.
Soul Society.
Ha, Soul Society yani şey
Soul Society.
adam Guildmaster sanarsın şey böyle petrol zengini falan zannedersin. <laughs> Öyle havalar. Herif Dijitürk tamircisiymiş.
<laughs>
Hani öyle bir adam sana Türk Guild'ı öyle bir adam sana neler neler söylüyor falan hani.
Türk Guild'i miydi?
Birader sen kimsin nesin yani?
Yamuk yamuk konuşuyor. Ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapın.
Almancı. Ben Leroy'u bir canlandırayım da biraz dinleyelim abiyi. What? Where am I?
Am I? I'm so tired. Wait a second. It's coming back to me.
Wait a second.
Şşş.
This is Blackrock Spire, and we are here to vanquish evil and get me some much-needed loot.
Tank ölüyor.
I remember it all now. You are my pals for life.
Kanka Lay on Hands basman gerekecek şimdi. O yüzden ellemiyorum, tamam mı?
Helle lan.
Bas bas.
Warrior.
Diğer adama elliyorum.
No matter. You are the brains,
Bastın değil mi?
Hayır.
creator of the perfect plan, and I'm the one who will enact that plan with surgical accuracy.
Şimdi bastın. Hayır.
Kanka basmayacağım.
Bas oğlum, lazım ya.
It's like I've not eaten in 8 years.
Basma tamam.
I guess I will just cook this chicken that I have in my bag while you devise our plan of attack.
Completely şey.
Yep, I will cook this completely not rotted chicken that I have in my bag.
Completely not rotted chicken.
Just go ahead and devise the perfect plan.
Devised the perfect plan. <laughs> O planı da surgical accuracy ile gerçekleştireceğim deyip <laughs> Leroy Jenkins deyip dalıyor adam. Başarılı.
O reklammış diyorlar ama.
<laughs> Reklam mıymış? Bayağı iyi.
Yok yok yok, bayağı şeyin hani planlı programlı Blizzard'ın
Propagandası.
işiymiş yani, çocuk bilerek yapmış falan gibi şeyler var. Söylenmiş.
Ha öyle mi?
Ha, o yüzden çekilmiş video falan. Biraz mana kazanayım. Şuna bak, manam doldu. Hiçbir şey yapmadan.
Sen niye Night Elf'sin?
Çünkü
Traitorous bitch.
ben aslında Bir Alliance.
Alliance.
Şimdi Alliance. Hala Dwarf Hunter'ımı taşıyorum.
Ben dün akşam Alliance char'ıma girip title'ımı aldım ve o title'ı kullanıyorum.
Helal. Ne title'ı?
Champion of Naru, Burning Crusade title'ı.
Vaa, bende de var galiba. Nereden aldın?
Nah var sende o title. <laughs> Ya bir iki tane raid kesiyorsun, en kolay raidleri ve Heroic Dungeon'ları yapıyorsun da o Heroic Dungeon'lar o zaman o kadar zordu ki.
Kanka bir şey, ben o dungeonların hepsini yaptım.
Ama Burning Crusade zamanında yapmış olman lazım.
Öyle mi?
Aa. Ben bunda yapıyordum o questleri, sonra gerek kalmadı.
Aa, Champion of the Frozen bilmem ne var. Onu takayım ben de senden özenip.
Tak kanka. Onlar artık alınmıyor. Sanırım.
Güzel. Biraz mana toplayayım. Hadi vuramadı. Buna vuracak mı?
Bloodlust'ı son boss'ta atalım Baran. Şimdi buna yetişmeyecek. Bir sonrakine de gerek yok.
Kanatlıya gerek yok mu?
Yok ya. Zaten o şey belli bir süre içinde gitmiyor. Canı belli bir şeye indiğinde uçuyor. Diyebiliyorum, tam emin değilim. Sallamış olabilirim.
Tank iyiymiş ya. Burada hep genelde
Sanırım abi en boktan tank şu anda Druid. Tam emin olmamakla birlikte. Death Knight'lar falan canları gitmiyor yani.
her zaman iyidir derler ya.
Warrior'ın da fena değil. Paladin çok iyi. Arda'nın valla çatır çutur canı gidiyor yani.
E böyleydi ama. Şeydir.
Meat bag.
Aynen.
Meat bag mi deniyordu onlara?
Kesemedik. Grup iyi değilmiş.
Et torbası. Oh, manam geldi.
Hold on. Let me just DPS this.
Ben de yapayım. Benim bu kadar.
Move it MBO. You silly shaman. Aa, şey bitmiş.
Kanka seni yine tek oyunun yüzü yapalım mı?
<laughs> Yo.
<laughs>
Ne güzel bir gülüştü lan o.
Oha, niye beni dalga geçiyorsun? Ben arkadaşları sevmem.
Komikti. Ben gelemem bunlara. Guild'den çıkıyorum.
<laughs> Al işte aynı gülüş.
Sen de öyle gülüyorsun Hakan, aynen.
<laughs>
Sen biraz da gıcırdıyor gibiydin. Sorry.
Senin de sesin öyle.
<laughs> Senin annen şişman.
Abi 600. <laughs> Gene item düştü, kafayı yiyeceğim.
Sikeceğim seni ha. Affedersiniz seyircilerimiz.
Aa, bir dakika. Benim item'ım burada. Nereden alacağım? Nereden alınıyor? <laughs>
Hakan parti ölüyor.
Umrum değil. Bir dakika.
Warrior yine tanktan daha çok damage yedi ya.
Abi bir dakika.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Hayır gidemezsin. Sap
Bir dakika, ben şeye bakacağım.
Wikipedia'ya mı?
Şu. Asiktir. Alt katta mı lan yoksa? Aa, öbür tarafta. Dur dur Baran. Dur bir dakika. Şu tarafta. Abi orada mob var yalnız sanırım. Buraya gelebilir misiniz? Abi kapı kapalı.
Efendim? Tamam annem. Ay.
Geldim.
Hoş geldin. Ne diyorduk? Sesin bok gibi diyordum.
Ya. Neden ki?
Ya oğlum kick falan deyip sinirlendirme beni.
Guys white. Yat.
Hoşça kal.
Şey mi senin oda arkadaşın mı?
Ha.
Artık bize bir şeyler söylüyorsunuz.
Bir dakika, YouTube şeyine bulmam lazım.
Bak geldi öldü. <laughs>
Oo siktir.
Aa Hakan.
Ha.
Gelmek istiyor musun raid'e?
No.
Yer buldum sana.
Şu anda Millhouse çok daha önemli.
Ben istiyorum belki. Bana niye sormuyorsun?
For the children WoW.
Kanka quest'e şeye boss'a başlıyoruz.
Millhouse. Bu müzik ne amına koyayım ya. Kanka olmadı senle gideceğiz oraya.
1500 artı 5000 16.500 değil mi? Çekeyim mi lan bir 645 leg?
What?
645 legs alayım mı dedim de vazgeçtim. Eldiven alabilirim. Leg'i çünkü zaten çarşamba günü PvP'den 660'ını alacağım. Benim sesim gelmiyor değil mi?
Geliyor.
Yo.
Ha, okey.
Takmıyoruz galiba.
Aynen fazla takmadım.
Sevmiyorsun.
Çok seviyoruz.
Yani bir derece.
Hani seninle çok tanışmıyoruz Baran ama. Hakan sevmiyor galiba. Baran gel düello yapalım.
Kesemezsin ki Baran'ı.
İnsanları tanımanın en iyi yolu onlarla.
Kesemezsin ki Baran'ı.
Neden?
3 gün, 3 gün vursan Baran'ı kesemezsin.
Derim ya. İnsanları falan.
Her ya. Şaman tam bir AoE healer olmuş. Single target bok gibi.
Değil mi?
Niye? Riptide var. Yok mu?
Sadece Riptide var.
Bunun challenge modu ne?
Bir de Helling Surge olması lazım.
Helling
Yalnız kim la? Evermore.
Surge var işte. <laughs> Riptide atıp onu atıyorsun. Başka bir şeyin yok. Hay sikeceğim, hep bana atıyorlar.
Ama herkes de öyle. Herkeste bir heal var artık. Herkes Helling Surge atıyor.
Abi eski en düşük heal'ım şimdiki en yüksek heal'ım falan böyle.
Helling Surge mu o da?
Ha. Eskiden atmadığım heal şimdi.
Eskiden ama çok fazla heal büyün vardı değil mi?
Aynen. Greater Heal diye bir mükemmel büyüm vardı. Artık atamıyorum onu.
Çünkü yok.
Aynen.
İşte o mega heal'ları kaldırdılar ya.
Ya iyi olmuş da sanki şu anda girdim birkaç şeye. Healer çok çabuk ölüyor eskiye göre. Eskiden 3 kişi tutuyordun. Şimdi 2 kişi geldim direkt yatıyorum ben.
Aa bir dakika. Bak bu şurada. Şunu çekmemiz lazım.
Hemen çek çek. Ben healer'ım.
Bunu mu?
Ha, bir sonraki bak şurada tam şurada bir tane şey var. Spike'lı bir şey var. Görüyor musun?
Aha.
Onu almam lazım.
Tamam kanka, çok damage yeme de.
Tamam, ben şimdi şunları keseyim bir. Arkada değilmiş bu arada. Arkada gösteriyordu.
Güzel.
Evet, o grup da geliyor. <laughs>
This is gonna be fun.
Ha, azaldı ya şeylerin canı. Ölüyorlar yani.
Biz de ölüyoruz.
Ben şunu bir alayım hocam. Kaybolmasın.
İyi bak, insanlara Millhouse nasıl yapılıyor onu da gösterdik.
House'u yapmak için <coughs> tavernin level 2 olması gerekiyor ve Milhouse'un random bir şekilde
Sana bu görevi vermiş olması.
taverne gelip bana görevi vermiş olması gerekiyor. Tabii tavern level 2 yaptıktan bir saat sonra gelmiş olması da tabii artık şanslı mıyım neyim, yoksa herkese geliyor mu bilmiyorum. Belki de herkese geliyordur yani.
Bak beni Ahmet İsmail diye bir adam, büyük ihtimalle Arap, şeyimde ekli.
Bilemeyiz.
Zamanında friend listimde ekliymiş.
Nadon mu?
Nadon sanırım.
Hi yap. Hello yap.
Şey, hello.
Are you Nadon? Are you Nadoni?
Arıyor Arap yazayım mı?
Are you Arab? Are you Egypt?
<laughs>
<laughs> Are you Egypt? War over yet? Soru işareti. Bu adam son zamanlarda raid'e giremiyordu. Savaş var diye falan. Bir tane daha vardı. Inductor mıydı?
Ha, Inductor.
Inductor mı Mısırlıydı?
Evet.
O adam birkaç hafta gelmemişti raid'lere. Şey, alt sokaktan tank geçiyor falan diyordu.
Harbi mi? <laughs>
<laughs>
Şey, panda zamanı mı?
Vallahi yok, hayır canım. Lich King zamanında.
Viking zamanı savaş yoktu ki.
Vardı canım.
Abi ya. Bloodlust'ı basalım mı?
Bloodlust hayır hayır. Ben
Şeyde benim heal yapmam gereken yerde basalım.
şeyde atabilirsin. Ad'ler geldiğinde atabilirsin veya Ad'ler öldükten sonra karı geri geliyor. O zaman atabilirsin. Şimdi çünkü transition olacak. Gerek yok.
Yemedim. No.
Bunun challenge modunda mesela iki tane ejderha aynı anda alev atıyor. Ve şu ad'ler herkese kaçtı? 60 60 60 180K damage vuruyor. Yani başta alev yediğin an ölüyorsun. Yani bu gear'da.
Challenge çok bana gerekli gelmedi şu anda ya.
Değil zaten. Ama zevkli oluyor. Şimdi atabilirsin Bloodlust.
Al kardeşim. Hayır. Van gitti. Nasıl bıçak sallıyor bize yine.
Bıçak.
Mini bıçak.
Geber. Item düştü. Ve bis item falan.
Bana da bir şey düştü. Lurking.
Milhouse. Motherfucking Milhouse.
Sana ne düşmüş? Biz. 636.
Oha, bir de 636 mı?
Tuha.
O bebek. Warforged. Ben bunu takarım.
Sikim ya. Summons Infernal. Ne?
Milhouse. Come on Milhouse. Continue. Yay.
All right, chums, I'm back.
Al.